Selamünaleyküm. Bugün Gürsu'nun Ericek köyündeki Ericek Göleti'ne yolculuğumuz. Ee, biraz böyle şehirden uzaklaşıp tek başıma yalnız kamp yapmayı düşünüyorum. Yarın sabah da inşallah Yıldırım Belediyesi Arama Kurtarma ekibi gelecek yanıma ve hep beraber yürüyüş yapacağız. Şimdi hava kararmadan önce benim yaklaşık on iki kilometre tırmanmam gerekiyor. O yüzden şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bisikletimi de göstereyim. Böyle yüküm ağır gene. Tek başına gittiğim için bütün kamp malzemelerini kendim götürmem gerekiyor. Tulumu böyle bağladım bugünlük. Ve otobanın üstündeyim. Dışkaya'ya doğru yol alacağım. Şu an yolun yarısına çıktım ama muhtemelen gene karanlığa kalacağım çadır kurmak için. Aa, bu biraz kötü oldu. Yavaş yavaş ilerliyorum. Şöyle vaziyetimi de göstereyim size. Halim de bu şekilde. Maalesef gene karanlığa kaldık. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Ericek'e nasipse. <laughs> Aynen. <laughs> Sağ olun. Sağ olun. İkindi namazımızı eda ettik. Dışkaya'nın, Dışkaya yolunun daha yarısındayım. Aa, muhtemelen Dışkaya'da kay- kalacağım. Ericek'e akşam vakti karanlıkta gitmeyeyim diyorum. Tehlikeli olmasın şimdi. Karşıda ay doğmuş. Bilmiyorum gözüküyor mu? Bu tarafta da güneş batıyor. Manzaramız bu şekilde. Dışkaya'da camiyi gördüm. Köyün girişindeyim şu anda. Ee, bu akşam muhtemelen burada kalırım. Artık hava kararmak üzere, daha fazla zorlamaya gerek yok. Sabahleyin erkenden kalkıp Ericek'e doğru yola devam edeceğim nasipse. Birazdan çadır kurulumu olsun. İşte ateş e, yakabileceğim bir yere çadırı kurabilirsem hepsini yapacağım. Hepsini sizinle paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik görüşürüz.
Geçene kadar iyi olur. Ben de hızlanayım azıcık. Köpekler beni yiyecek de eğer bir, arkamda bir abi var sağ olsun. Arabayla onları engelliyor. Bana eşlik etti. Allah razı olsun. Hava biraz soğudu. Ama ericek'e de az kaldı. Bakalım ne olacak. Mevla ne eyler, ne eylerse güzel eyler.
Caminin içini de göstereyim size. Demin çektiğim videoda galiba ses kapalıydı. Şöyle kutu gibi. Elektrik de var. Işık da var. Daha ne olsun ya. Bu kamp çok lüks oldu bize. Eğer buranın açık olduğunu bilseydim hiç çadırı bile kurmazdım. Burada direkt tulum ve matla yatardım. Mis gibi de olurdu. Şimdi ben namaz kılayım. Görüşürüz sonra. Çadıra geldim. Ah, kameranın gölgesi çıkıyor. Böyle şöyle yapayım da. Aa, bisikletin yerini göstermemiştim size. Bisikleti böyle çadırın iki kapılı çadır ya bu. Bir kapısını bisikleti sakladım bu şekilde. Aynen. Sadece şuradan bir lastiği çıkmış azıcık. Başka da bir yere gözükmüyor. Şunu hatta böyle birazcık şey yapalım. Gece sıkıntı olmasın. Şimdi biraz keyif zamanı. Ama içine su koymadık. Bulgur pilavına yarısını bu arkadaşa veriyorum. Benimle beraber yürüdü geldi, biraz baştan korkuttu beni ama şimdi vereyim de hayvan da nasiplensin bari. Herkesin nasibi. yirmi beş kilometre çantamda taşıdım. Yarısı onunmuş. Afiyet olsun lan. Bu da benim. Burada da çay kaynıyor. Şöyle yapayım ha. Köpek şimdi yedi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Çöpler çöpe. Doğa, doğaya çöp bırakmıyoruz asla. Çöpler çöpe. Şimdi kayıt kırmızı yandıysa kayıt başlamıştır yani.
Evet.
Aynen.
Şahsen benim köyde bir yaşam kaynağım yok. <laughs> Tamirci.
Ne, ne tamircisi?
Tır ağır bastı Mercedes.
Ha, süpermiş.
sekiz sene olmuştur.
E, Gürsu'da mısın o zaman?
otuz altıyım ben ya.
Ha, Otosans'te.
Hı hı.
Ha.
Evet, köyde ne yapacaksın?
Yani
Köyde durup ne yapacaksın? Köyde durup da ya bir güzel bir alan bahçen böyle traktörün cartın curtun olması lazım.
o bu köy köyden mi gidip geliyor?
Aha.
Hmm, yakın zaten değil mi? Aşağı yukarı.
Ya daha mantıklı. Diyelim niye daha mantıklı? Mesela iş yerime benim hani evim ya Gürsu olması lazım ya da Kestel olması lazım.
Evet.
Oralarda hani kolay kolay oturulmaz.
Aynen.
Aa, adını sen söyle.
Hani kanal boyunda veyahut da tavan tarafı mesela ev olduğunu düşün. Hani daha kötü. Trafiktir, carttır, curttur. En azından bizim köyden trafik yok.
Aynen doğru. Doğru söylüyorsun. Evet.
En fazla on beş dakika çekiyor, yirmi dakika çekiyor.
Aynen.
Hani trafiğe kalksan bir saat çekiyor trafikte. Ya kaç metre?
Yaklaşık on beş falan herhalde.
on, on beş on yedi falan
Aynen.
Yani on sekiz saatte,
olması lazım.
on iki kilometre bayır çıktım bugün.
saatte bir şey.
Oradan biliyorum yani.
Bisikletle geldiniz değil mi siz?
<laughs> Aynen bisikletle geldim. Sakladım bisikletimi az. Ne olur ne olmaz diye. Şey...
Ya bir şey olmaz reis, kalka hiçbir şey olmaz. Bak bugün şansın hava da güzel.
Ha, aynen. Bu gece hayırlısıyla iyi geçer inşallah.
Geçer geçer. Daha da sıkıntım. Daha da gelmez buraya bu saatten sonra.
Hmm. İsimler ne kardeşler?
Neyse benim Aydemir.
Emre.
Emre.
Evet.
Senin?
Aydemir.
Aydemir. Benim de İbrahim Yahya.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Ben de kardeşim.
Ufaktan kayalım biz.
Tamam. Siz bilirsiniz. Ben buradayım sabaha kadar. <laughs> Birazdan
Sıkıntı olursa
Numaramızı verelim, bir sıkıntı olursa ara.
yatarım ben de. <laughs> Hayırlı akşamlar kardeşler.
Hayırlı akşamlar. Eyvallah. Görüşürüz.
var mı istediğin?
Görüşürüz. Yani kanalıma abone olabilirsiniz yani. İbrahim Yahya Yüce.
Oluruz ya. Tamam.
Tamam.
Abi, İnşallah ben tuttum
Sevinirim yani.
Unutmazsam olurum.
onu.
<laughs> Tamam.
Yok ben Eyvallah.
<laughs> Tamam kardeşim. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun. Sağ olun siz de. Sağ olun, siz de dikkat edin.
Ayı falan gelmesin.
Yok yok, ayıyla işimiz yok ya. <laughs>
Bir ihtiyacın falan olursa kafeterya şurası biliyorsunuz abi.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sağ olun, Allah razı olsun. Dikkatli olun yolda. Kardeşleri de yolcu ettik. Biz de şimdi masayı toparlayalım. Yavaştan yatalım artık. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Cümleten hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Selametle. Beni arıyorlar. Arkadaşlar beni arıyorlar. Benim şimdi onlarla buluşmam lazım. Bizimkinler sabah yanımıza ulaştılar. Şimdi çaylar demlendi. Yürüyüş öncesinde bir kahvaltı yapacağız. Sonra <laughs> kahvaltıdan sonra bu yoldan böyle ilerleyip sonra şu sırttan hop şu kayanın oraya, Aha, kayanın üzerine çıkacağız. Burada ortam böyle arkadaşlar.
Yandın mı? Bak buradan başlayın, oradan çıkın.
Ha, böyle çıkın. Şeker burada. Çay kaşıkları burada.
Amir, domates zeytini görünce çökmüşsün.
Bugün bir misafirimiz daha var.
Çay almayan.
Ben.
Böyle üç dört tane daha, beş tane.
Beyler siz de alabilirsiniz.
Ama sıkıntı yok. Benim arka çok aramda üç kilo oynuyor.
Bunları börek var.
Arkadaşlar çay almayan alsın.
Abi bir tane alabilir miyim? Var mı? Var abi bardak. Al bunu.
Ya ya. Senin evi bozmuşlar ya ya.
Buradaki ileride bir yol var. Oraya doğru ilerliyoruz şu an. Sen kendin artık. Ya da ben mi? Uludağ tüm ihtişamıyla karşımızda. Şu an hava biraz puslu ama muhtemelen bilgisayarda çok daha net çıkacaktır. Şimdi beş dakika bir mola verdik. Gitgide hedefe yaklaşıyoruz.
YouTuber'ımız Yahya Yüce. Sana sonsuz sevgi saygılar. Teşekkürler.
Yahya Bey, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs> Saygıdeğer.
Arkadaşlar ee, altı dakika mola.
Yıldırım Sar görevde.
Kübra bir müdahale et arkadaşlara. Sıkıntı olan.
Kayalığa çok az bir yol kaldı. Şöyle hemen göstereyim. Yaklaşık beş yüz metre sonra o tepede direklerin oradayız.
Evet. Ve zirvedeyiz. Ceyhun Bey, düşüncelerinizi rica ediyorum.
Canım. Harika bir faaliyet oldu. Tabii zirve biraz yordu.
Ne kadardır yürüyoruz?
İki saattir yürüyoruz. Yaklaşık beş kilometre oldu. Yeterli bugünlük.
Süper.
Hava harika.
Vermiyorsa, yanıt vermiyorsa bilinci yok. Bilincini bu şekilde kontrol ettik. Sonra yapacağımız şey e, dolaşımını ve solunumunu değerlendirmek. Dolaşımını da normalde bizler karotis dediğimiz şah damarından bakarız. Ama radyalden de, yani bilekten de, e, çocuklarda genelde koldan bakılır. Bu nabız alınan noktalar. Daha sonra femoralden, yani kasıktan da bakılıyor.
Bakın. Şu şekilde yapıyoruz. Yine buradaki komut veriyor. Hastaya el sürülecek, sür denildiği zaman sen yine aynı şekilde abi. Boyun ve göğüs kısmından tutuyorsun. Sen bel ve kalça kısmından, sen baldır ve ayak.
Ben de buradan, kalça buradan. Tamam.
Komut sende abi.
Bir, iki, üç. Hasta kaldırılacak, kaldır.
Kafa Kafa
Kafa.
Kapıyor kendini.
Ben dedim.
Oğlum senin için ya?
Ya ne yaptın ben?
Ya yani kaç kilosun?
doksan altı. Evet arkadaşlar, bir. Hasta bırakılacak, bırak.
Adam öldü, öldü adam. Evet.